Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda üçgenlerde çok kullandığımız orta taban diye bir konumuz var. Bu konunun konu anlatımını yapacağız. Soru çözümlerinde nelere dikkat etmemiz gerekir onları anlatacağız. Şimdi öncelikle bir orta taban nedir bunu tanımlayalım arkadaşlar. Bir ABC üçgeninde şayet herhangi iki kenarın orta noktalarını aldığımızda, bu noktaları birleştiriyoruz. Ve burada arkadaşlar şu çizdiğimiz DE doğru parçası, bu çizdiğimiz DE doğru parçası arkadaşlar orta taban oluyor. Peki hocam orta tabanın özelliği nedir? Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Şurada birebir bir oran var. Burada da birebir bir oran var arkadaşlar. Yani D ve E orta noktalar ise DE doğru parçası BC doğru parçasına paralel olmak zorundadır. Dolayısıyla arkadaşlar bir benzerlik sorusudur aslında orta taban. Bir benzerlik sorusudur. Ve buradan şu ispatı yapabiliriz. Burası A ise bunun tamamı 2A'dır. Buralar A, A olsun. Dolayısıyla burası X ise burası 2x'tir. Demek ki orta tabanın özelliği neymiş arkadaşlar? Kısa olan kenar x ise uzun olan kenar 2x'tir. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey ne arkadaşlar? DE doğru parçasının BC doğru parçasına paralel olması gerekiyor. Eğer paralellik yoksa arkadaşlar orta tabandan bahsedemeyiz. Şimdi bu orta tabanı birlikte biraz analiz edelim. Demek ki D ve E orta noktalar olmak zorunda. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi ikinci bir durumu. Diyelim ki soruda sadece ve sadece D'nin orta nokta olduğu verilmiş. Ve DE'nin BC'ye paralel olduğu verilmiş. Arkadaşlar bu buna paralelse ve burada da arkadaşlar 1'e 2 bir oran varsa burada da 1'e 2 bir oran olmak zorunda. Yani burası A ise bunun tamamı 2A. Dolayısıyla burası A. Şimdi bunu çok kullanacağız arkadaşlar. O yüzden lütfen dikkat edin. Eğer şu paralellik varken şuradaki oran 1'e 1 ise buradaki oran da 1'e 1 olmak zorundadır. Dolayısıyla burası x ise burası 2x'tir. Şu anda biz önce orta tabanı görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Orta tabanı gördüğümüz an işlemler nasıl yapılacak onu göstereceğiz.
Şimdi burada bir not yazmışım. Bakın sevgili öğrenciler, sorularda orta taban açık bir şekilde verilmez. Bunu söyleyeyim size arkadaşlar. Yani gidip de size, bir önceki sayfaya dönüyorum. Gidip de size işte burası dörtgen, işte bu nedir? İşte 8. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Orta tabanı sizin bulmanızı isterler. Sevgili öğrenciler, sorularda orta taban açık bir şekilde verilmez. Orta tabanın olup olmadığını öğrencinin anlamasını isterler. O halde bir soruda orta taban olup olmadığını nasıl anlayacağız? Esas soru bu arkadaşlar. Ben nereden anlayacağım? Çünkü soru çözümünde yan tarafa orta tabandan çözün demezler arkadaşlar. O zaman ben soruda orta taban var mı yok mu bunu nasıl anlayacağım? İşte arkadaşlar burada ufak bir ipucu veriyor bize aslında. Şayet bir soruda orta nokta varsa, dikkat edin arkadaşlar, orta taban varsa demiyorum. Zaten orta taban varsa direkt işleme başlarsınız. Bir soruda orta nokta varsa orada orta taban oluşturulur. O zaman soru şu. Hocam ben orta nokta olduğunu gördüm. Burada orta taban oluşturmam gerektiğini de anladım. Peki orta tabanı nasıl oluşturacağım? Gelin bakalım arkadaşlar. Bununla ilgili arka sayfada 3 değişik şekil verdim. 3 şekil de aslında aynısı arkadaşlar. İşte Selim Hoca, bu sorunun cevabını aşağıdaki şekiller üzerinden gösterelim. Burada çok önemli bir parola var. Az önce yazdık. Ne dedim? Orta nokta varsa orta taban oluşturacağız. Doğru mu? Orta tabanı nasıl oluşturuyoruz? İşte burada yazıyor. Orta nokta varsa genelde istisnai durumlar olabilir. Genelde orta noktadan, bakın arkadaşlar, orta noktadan geçen yeni bir paralel çizilir. Şimdi şu üçgende sadece şuranın birebir olması DE'nin BC'ye paralel olduğunu göstermez. Doğru mu arkadaşlar? Peki tek başına orta nokta yetmiyordu. O zaman bu orta noktadan geçen bir paralel çiziyorum. Bu buna paralel. Çünkü aşağıdaki cümlede ne dedim? Orta noktadan geçen yeni bir paralel çizin. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi bir önceki sayfada anlattık. Bu buna paralelse, şurası birebirse mecburen burası da birebir olmak zorunda. Hatta şöyle yapalım istiyorsanız. Şu parçaya A diyelim. Şu parçaya B diyelim. Şu uzunluk A artı B ise burası da ne olmak zorunda? A artı B.
Şimdi aynı şekil yine yan tarafta var arkadaşlar. Doğru mu? Yine orta noktadan geçecek şekilde bir paralel çizelim. Nereye çizeceğiz arkadaşlar? Bu noktanın olduğu kenara çizemeyiz. Ya BC'yi çizmemiz lazım şu şekilde ya da AC'yi çizmemiz lazım şu şekilde. Zaten az önce BC'yi çizmiştik. Şimdi AC'ye paralel olacak şekilde bir çizim yapalım. Bu buna paralel mi arkadaşlar? E. Dolayısıyla şurası birebir ise burası da birebir olmak zorunda. Yani şu parça şu parça ne oldu arkadaşlar? Eşit. Orta taban neydi arkadaşlar? Şu parça kısa olan x ise uzun olan 2x. Hatta burada kısa olan x ise uzun olan 2x'tir. Şimdi üçüncü şekilde arkadaşlar, hani çok istisnai durumlar var dedim ya arkadaşlar. Mesela burada orta noktadan geçecek şekilde yapmıyorum. Şunu içeride bırakan bir çizgi çiziyorum. Yani bu son yaptığım çok istisnai durumlarda, yani çok nadir sorularda kullanıyoruz. Özellikle birinci ve ikinciyi çok kullanıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burası birebir ise şu parçayla şu parça birbirine eşittir. Burası x ise şurası 2x. Peki hocam, hangi paralelliği çizeceğimi nereden anlayacağım? Arkadaşlar bu zaman alacak. Hep başından beri söylediğim, bütün videolarda da tekrarladığım bir şey var. Geometri sabır işidir. Geometri tekrar işidir. Tekrar yaptıkça, tekrar yaptıkça arkadaşlar nereden çizeceğinizi öğreneceksiniz. Ama genel olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Bilgi yoğunluğu ne taraftaysa arkadaşlar, işlem yapabileceğiniz yerler nerelerse sorulara oradan başlamak daha mantıklı. Şimdi gelin arkadaşlar bunlarla ilgili biraz uygulama yapalım. ABC bir üçgen. Bakın arkadaşlar D orta nokta. Arkadaşlar orta nokta var. Değil mi arkadaşlar? Orta nokta. Orta nokta varsa ne yapmam lazım? Hemen bir paralel çizdim. Bu buna paralel mi? Burası birebir mi arkadaşlar? O zaman şurası da birebirdir. Orta tabanın özelliği neydi? X ise 2x'tir. 2x 20 ise x nedir arkadaşlar? 10. Farkındaysanız çocuklar burada bir dik üçgen çıktı. Bakın bir dik üçgen çıktı. Ve burası 6, 8, 10 üçgenidir. Burası A ise A artı 6. Burası da A artı 6'dır. Çünkü birebir olduğu için. Soruya bakalım. CE'nin uzunluğu. Bakın CE şurası.
A artı 6 ile 6'yı toplarsa A artı 12. Eksi AE'nin uzunluğu A. Cevap nedir arkadaşlar? 12 birim. Hep orta noktadan paraleller çiziyoruz. Şimdi arkadaşlar bu soruya bakıyorum. Bakın bu soruda dikkat ediyor musunuz? E ve D orta nokta. Büyük ABC üçgeninde o zaman ED BC'ye ne olmak zorunda çocuklar? Paralel olmak zorunda orta tabandan dolayı. Peki. Şu ufak üçgeni görüyor muyuz çocuklar? Bu ufak üçgende dikkat ediyorsanız şu parça, şu parça şuna paralel değil mi? Hocam nereden anladınız? Az önce şuradaki birebirlerden dolayı kırmızılar paralel dedik. Peki FKED paralel. Peki burası birebirse çocuklar, burası da birebirdir. Bu 4 ise burası ne olmak zorunda? 8. Peki büyük üçgende ABC üçgeninde E ve D orta nokta. Dolayısıyla ED doğru parçası orta taban. Yani bu 8 ise, değil mi arkadaşlar? Şurası 8 ise şu uzunluk ne olmak zorunda? 16. BF ile KC'nin toplamı isteniyor. Yani 16'dan 4'ü çıkar diyor bize. Hep orta noktada orta taban oluşturuyoruz. Peki arkadaşlar soruyu okuyorum. Bakın ABC üçgeninde E orta nokta. Bakın orta nokta. E değil mi? Yani orta nokta. E orta taban yapsana. Değil mi? Nasıl yapacağım? Değil mi? Soru bu. Orta noktadan geçen yeni bir paralel çiz. Çiz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Verilenleri bir kullanalım. 2DE AB eşit. DE x ise AB 2x'miş. Tamam. A açısından, şuradaki A açısından DEC şu açıyı çıkartacağız. Yani buraya beta dersek, buraya alfa dersek beta eksi alfa. Şimdi çocuklar ne dedik biz? Orta nokta var burada. Orta nokta varsa orta noktadan geçecek şekilde bir paralel çiziyorum.
Bazı arkadaşlar şunu düşünebilir. Hocam niye böyle çizmediniz? Ben şundan dolayı çizmedim açıkçası. Bu 2x'e orta tabandan dolayı direkt buraya getireyim ki şurada ikizkenar üçgeni yakalayayım. Hocam biz nasıl anlayacağız? Çocuklar antrenman yaptıkça anlayacaksınız. Şimdi şu çizdiğimiz kırmızı çizgi arkadaşlar AB'ye paralel. Yöndeş açılardan dolayı şurası 70'tir. Bu x'e bu x'e bu da 70'tir. 70, 140, burası 40. Bakın arkadaşlar yöndeş açılardan nasıl 70 70 diyecek? Burası beta ise şurası da beta'dır. Yani beta eşittir alfa artı 40. Beta eksi alfa nedir? 40 derece. Hep orta noktadan orta paraleller çizmeye çalışıyoruz. Şimdi bu soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi şuradaki üçgenin alanı isteniyor. Hocam alan işlemedik ama olsun arkadaşlar. Çok temel bir soru. Taban çarpı yüksekliktir. Bölü 2. Şimdi normal şartlarda biz 45'i gördüğümüzde özel açılarda dik inilir değil mi arkadaşlar? Çünkü amacımız ne arkadaşlar? 45, 45, 90 oluşturmak. Ben buradan şimdi dik indiğimde bakın A, A, burası A kök 2 değil miydi çocuklar? O zaman A ne çıktı? 10. Şimdi bakın bu soruda şurada 45, 45'i kullandık ama bakın orta nokta var. Orta nokta demek orta taban demektir. O zaman arkadaşlar orta noktadan geçecek şekilde şuraya bir paralel çizmem lazım. Çünkü burası 90 için bu da 90. Peki arkadaşlar bu 10 ise bu nedir? 5 değil mi orta taban özelliği? Şu üçgenin alanı nedir arkadaşlar? Alan EDC. Taban çarpı bu tabana ait yükseklik bölü 2. Tamam mıyız arkadaşlar? Devam edelim. Orta nokta geometrinin her yerinde vardır arkadaşlar. Muhteşem üçlünün orta tabanın kafamızda yer etmesi biraz zaman alacak. Ama sabredersiniz, başaracaksınız. Şimdi çocuklar EF BC paralel. Bir yerde paralellik var. Orta nokta var. Aklımıza orta taban gelmesi gerekiyor. EF 4 mü? Arkadaşlar mesela şu büyük üçgende D orta nokta mı arkadaşlar? Orta nokta ise ne yapmamız lazım? Orta taban oluşturmalıyız.
Orta taban oluşturmamız. Nasıl yapıyorduk orta tabanı? Orta noktadan geçeceğim. Bir paralel çiziyorum. Bakın bu buna paralel. Buna da paraleldir. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar lütfen dikkat. Şu ufak üçgende daha çok bilgi var değil mi? Matematikte nerede çok bilgi varsa oradan başlarız. Peki bu bunun orta tabanı değil mi? 1'e 1 ve paralellikten dolayı 4 ise 8 mi arkadaşlar? Peki büyük üçgende de bu buna paralel ve burada 1'e 1 varsa 8'e 16. BC nedir arkadaşlar? 16. Evet. Şimdi arkadaşlar bu soruya bakıyorum. AED açısı 120 dereceymiş. Bakayım. Şurası 120'ymiş. Ben mesela hemen buraya 60 yazarım. Birçok öğrenci yazmadığı için kaybediyor. Nasıl olsa biliyorum ya da benim bildiğim bir şeyi sormazlar. Hayır arkadaşlar. Sizin bildiğiniz şeyleri soracaklar. Ama şunu yapmanız gerekiyor. Her şeyi yazın. Lazım olup olmadığını bilemezsiniz. DE A ise BC 2A A, D, E. Şuradaki açı nedir? Arkadaşlar orta nokta varsa orta nokta orta taban demektir. Değil mi? Orta noktadan geçen bir paralel çizdim. Bu buna paralelse 2A'ya A. Aa, bak burada harika bir ikizkenar üçgen çıktı. Bu buna paralelse çocuklar bu 90 ise bu da 90 değil mi? C harfinden. Dolayısıyla bu da 90. Peki çocuklar dikkat dikkat. Şimdi burası 60. Bu kenarlar A, A ise ikizkenardan dolayı bu da mı 60? Bu 60, bu 60 ise buraya ne kaldı? 60. Bakın arkadaşlar 90 derece. Değil mi? Şuradaki 90 derece alfa ile 60'ın toplamı. Alfa ne çıktı? 30 derece. Ve arkadaşlar bu soruya bakalım. Bakın D orta nokta. Arkadaşlar ister D noktasından paralel çizerek bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz DE'yi içeride tutarak şöyle bir paralel çizeriz. Nasıl isterseniz arkadaşlar. İstiyorsanız ben D noktasından çizerek yapmayayım. Çünkü deminki soruların hepsini orta noktayı kullanarak yaptık. Şimdi ben şöyle yapayım. Şunu içeri alabileceğimiz bir çizgi çizeyim. Böyle bir paralel çizdim. 90 ise 90. Peki bu buna paralelse, şurası da 1'e 1 ise mecburen burası da 1'e 1 midir? Yani 5 ise 5, 8'den 5 çıktı 3. Burada şunu görmeniz lazım. Bakın orta tabanı kullandığım soru Öklit bağıntılarına döndü.
Yani böyle birbiriyle çok bağlantılıdır. O zaman biz buna h diyelim. H kare hamburgerin karesi değil mi arkadaşlar? 3 çarpı 10. H ne oldu? Kök 30. Değil mi? Yanlış yapmadım çocuklar. Evet. Bizden DE mi isteniyor? DE dediğimiz H'ın yarısı değil midir? Yani kök 30'un yarısı. Arkadaşlar şimdi şu soruya bakıyorum. Şu soruya bakıyorum. D orta nokta. Orta noktadan geçecek şekilde bir paralel çizdim. Bu 10 ise bu 5. Bu 90 ise bu da 90. Peki arkadaşlar şu üçgende bu buna paralelse ve burası birebirse burası da birebirdir. Dolayısıyla 4'e 4 müdür? Bakın soru bitti bence. Bakın, bakın 5, 12, 13 özel üçgeni. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydası olmuştur. Tekrar söylüyorum. Geometri sabır işidir. Kendinize iyi bakın. Beğenirseniz mutlu oluruz. İyi günler.